Özellikle Saygın Kliniğin teknolojik uygulamalarından bir tanesi de koşmadan efor testi. Özellikle diz ağrısı çok olan, bacaklarında kemik problemleri olan, kıkırdak problemi olan, yürüme yapamayan hastalarımızda koşmadan yaptığımız iki ayrı efor testi türümüz var. Bu iki ayrı efor testimizden bir tanesi talyum sintigrafi, diğeri de dobutamin stres ekokardiyografi. Burada hastalarımıza dobutamin testinde normal dinlenirken damardan kalbi hızlandırıcı, sanki koşuyormuş gibi kalbin ritmini ve kasılmasını etkileyici bir ilacı belli bir dozda veriyoruz ve aynı esnada hem kalbin elektrollarını görüyoruz, onu izliyoruz. Aynı efor testinde elektroları yani kalbin o çizgilerini takip ettiğimiz gibi 10 dakikada bir, 5 dakikada bir, 5 dakikada bir kopyalarını alıyoruz. Hem de bir yandan da ekokardiyografi ile kalbin kapakçıklarına, ritmine, kasılma gücüne bakıyoruz. Kalbin kasılması belli yerlerde tembellik yapmaya başlarsa ekokardiyografi ile zaten hemen görebildiğimiz gibi aynı anda kalp elektrosunda da çizgilerde bozulma, çizgilerin düzeninde farklılaşmalar görüyoruz. Dobutamin stres eko testi o yüzden çok verimli, çok pragmatik ve aynı anda ekoda yapıldığı için hastanın kalp kasılmalarını hem gözümüzün önünde gördüğümüz hem de elektroda gördüğümüz teknolojik bir uygulama. Diğer bir uygulamamızda kalbin sintigrafi testi. Özellikle damardan verdiğimiz bir nükleer ilaçla kalbin bütün bölgelerine o nükleer ilacın yayılıp yayılmadığına bakıyoruz. İlacı verdikten yarım saat sonra kalbin filmlerini çektiğimizde eğer nükleer ilaç her yere yayıldıysa kalbin bütün damarları açık, demek ki ciddi bir problem yok diyebildiğimiz gibi eğer damardan verdiğimiz bir kalbin her yerine yapışma eğilimi olan o nükleer ilaç belli bölgelerine, belli duvarlarının kalbin gitmediyse demek ki buraya ilaç varamamış, demek ki buranın damarı tıkalı ki ilaç o damardan yayılıp kalbin o bölgesine yapışamamış diyoruz. Tabii burada çok önemli bir şey var. Bu testlerin hiçbirisi %100 güvenilir değildir. Efor testinin kendisi de %100 güvenilir değildir. Sintigrafi talyum efor testinin treadmill testi gibi güvenilirliği %100 değil %80'lerdedir. Yine dobutamin stres eko testinin de güvenilirliği %90'lardadır. Her zaman için eğer 4'ten fazla risk parametresi varsa hastalarımızda ve hele beraberinde periferik damar hastalığı varsa, yani diz altı, uyluk ya da şah damar hastalığı varsa ve beraberinde şekerli, tansiyonda, aile hikayesinde, sigaraydı gibi risk faktörleri de, kolesterol yüksekliği gibi risk faktörleri de varsa büyük ihtimalle hastalarımızda standart anjiyografi yapmak en akıllıca iş oluyor ve ne iyi ki bu tetkik sayesinde Birçok hastamızı resmen şah damarı felç geçirmek üzereyken, kalpten kriz geçirmek üzereyken ya da bacak damarı gangren olmak üzereyken iş işten geçmeden yakaladığımız oluyor. Tüm bunların arasında en etkilileri de bu bahsettiğim koşmadan efor testi yani sintigrafi ve dobutamin stres eko testleri Saygın Klinik'te hastalarımızın hizmetinde. Danışmak, fikir almak arzu ederseniz lütfen kliniğimize ulaşın, randevunuzu alın. Zevkle size bu teknolojileri anlatmak isteriz. Mutluluklar dilerim.